Batuga, ne yaparsın burada? Ne oluyor orada?
Kalkasın pençe. Kalkasın.
Seni bulmuşken ölemem.
Gökmenler!
Ne olur burada?
Birisi seni öldürmek ister. Şaşırdım duymuş. Kimseyi suçlamadan önce izin verirsen kanıt bulayım. Olur. Sen de savaştı diye duyduydum. Ben de savaşayım dedim. İyiymişsin. Daha kız.
Beni öldürürsünüz sandım. Ya canavliyle zarar verseydim? Tegin kanı akıttım, yabgu kanı da mı akıtayım?
Çekinir miydin kutlu kanı akıtmaya?
İnsan can derdinde olunca kanın kutuna da soyuna da bakmaz. Bir daha bir köleyle eğlenmek istediğinizde aklınızda bulunsun Yabgum.
Senin küne tam bir savaşçı. Çok, çok da güzel.
Benimle eğleneceğini bilirdin. O yüzden yere kan akar dedin.
Seni çağırdı. Bir suç işledin de cezanı çekeceksin sandım. Ben nereden bileyim yapkumuzun canı sabah talimi çekmiş. Haydi haydi. Bu ağır kürenecek.
Kız bana nasıl karşı koydu? Nasıl direndi? Nasıl savaştı benimle? Gözlerinde öç ateşi yanar. O ateşi nerede görsem tanırım.
Çeşidimiz doğru söyler işte. Savaşçı olduğunu öğrenince niye almadın canını? Alpagu Han'ın da güvenini kazanmış olurdu.
O kızın o an canını alsam, Çolpan duyup kaçar. Kim bilir kaç kişiler sarayda. Çolpan'ı bu saraya getireceğim, burada sorgulayacağım. Yılanın başını da kuyruğunu da tek seferde ezeceğim. Kandaşım, gayrı bana güvenmeyi öğrenecek. Savaşımın onunla değil, teginleriyle olduğunu görecek.
İyi misin? Ne yaparsın?
Çift başlı kurdun önünde diz çöker, bağır basarım.
Eğer ben çift başlı kurt olsaydım seni Balamir'den korurdum. Ama ben izlemekten başka hiçbir şey yapamadım.
Yaptın. Ben orada her şey bitti dediğim an seni gördüm. Çift başlı kurdu. Sen de bana pes etme dedin. Savaş.
Akkız bak.
Asıl sen bak Batuga Tegin'im. İçimde han var dedin. Var. Türkleri bir edecek han sensin. Gök Tengri sana kut bağışlamış.
Tinime bağışlamışsa da tenime bağışlamamış. İçime kut vermişse de dışımı unutmuş.
Kut tende değil, kandadır, ruhtadır. Ruhunda kut olan han olur. Töre budur.
Ne ruhu ne töresi. Türkler parmağı kesik adamı bile han yapmazlar, bilmez misin? Benim elim yok, ayağım yok benim.
Pençen var.
Ya niye diz çöküyorsun? Aklıma var anlayacak.
İbek'ten kaçtık hemen anlat. Balamir yaptı sana niye saldırdı? Sarayı fareler basmış sen mi yaptın? Alpagoan'ı öldüremedin mi niye?
Yine bizden bir şeyler saklar bence.
Dağ obasına gideceğim savaşçı kız. Diyeceğim bir şey var mı?
Yabgum, neden gidersiniz dağ obasına?
Çolpan Hatun'u yeğeninin nişan toyuna davet edeceğim. Bir çeyiz getirir herhalde.